An Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Şabanu şehri ve Ramazanu şehru ümmeti Şabanu huvel mükeffiru ve Ramazanu huvel mudahhiru. Şaban benim ayımdır. Ramazan ise ümmetimin ayıdır. Şaban günahları örten bir aydır. Ramazan ise insanı tertemiz eden bir aydır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte. Yani Şaban, başka hadis-i şeriflerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Şaban'da insanlar çok gafil olurlar. Neden? Çünkü Recep-i Şerif girer, 3 aylar Recep-i Şerif'le başlar. Ama Recep-i Şerif haram aydır. Evet, haram aydır, kıymetli, hürmetli bir aydır. Bugün son günündeyiz. Şu an içinde bulunduğumuz gün Recep-i Şerif'in günü ve Recep-i Şerif'in gecesi kalmadı, bitti. Önümüze gelecek gece, yani bu akşamki gece, Cuma gecesi dediğimiz bu gece Şaban-ı Şerif'in gecesi. Dolayısıyla Şaban'da gafil olur insanlar buyurdu. Recep'e hürmet ederler. Sonra Recep biter, işte arada Şaban ayına girdiğimiz zaman Ramazan'a hazırlanmaya çalışırlar ama Şaban'da gafil olurlar buyurdu. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Şaban benim ayımdır, Ramazan ise ümmetimin ayıdır. Şaban günahları örten bir aydır. Ramazan ise insanı tertemiz eden bir aydır buyurdu. Şaban benim ayımdır. <clears throat> Kim Şaban'ın ayına değer verirse, Şaban ayına değer verirse muhakkak ki o benim emrime önem vermiş olur. Benim emrimi büyük tutana ise ben kıyamet günü öncü bir kurtarıcı ve iyi bir hazırlık olurum buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Beyhaki'de, yani bu hadis-i şerif Beyhaki'de, öbür okuduklarımız hadis-i şerifte Abdülkadir Geylani'de, Aculuni'de gibi kaynaklar sağlam. Sağlam derken yani ne kaynağı soruyorsunuz ya? Ne kaynağı sorulacak yani? Acayip şeyler oldu ya, oluyor ya. Koca koca insanların, hoca gördü, hoca bildiğimiz insanların, yani yok Recep-i Şerif batıl olarak görüyor. Yok işte Miraç gecesi geçti. Ondan önce Regaib gecesi vardı. Onlar geçti. Bir dahaki seneye ya çıkar ya çıkmayız, ya görürüz ya görmeyiz. O aylar, o günlere, o gecelere tazim etmememiz için uğraşıyorlar. Namaz kılmamamız için uğraşıyorlar. Yani Allah ile aramıza set çekmeye çalışıyorlar. Yani bu bildiğimiz insanlar, biz onları hoca zannediyorduk yani. Yani yarın Cuma günü, bir 31 Ocak Cuma günü Şaban-ı Şerif'in biri. Oruç tutmayı Resulullah Efendimiz çok tavsiye ediyor. Zaten Hicri her ayın ilk 3 günü, orta 3 günü, son 3 günü Efendimiz teşvik ediyor. Onu tutamazsanız başında bir gün, ortasında bir gün, sonunda bir gün tutun buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten Şaban-ı Şerif ayı, mübarek ay, 3 ayların ortasındaki ay, benim ayım buyuruyor. Yarın oruç tutmak lazım tabii. Yani bu sağlık sıhhatle alakalıdır. Yani biz herkese illa oruç tutun farz demiyoruz haşa. Sünnet olan bir aydayız. Yani oruç tutulması sünnet olan bir aydayız. Resulullah Efendimizin en çok oruç tuttuğu ay.
En çok bak bir sürü hadis-i şerif var. Ayşe validemizden, Ümmü Seleme annemizden ya Resulallah sen işte niye en çok Şaban'da oruç tutuyorsun Ramazan'ın dışında dediklerinde işte bu ayın içinde olan bir gecede, yani Beraat gecesi bu ayın içinde, yani bir sene olacaklar bu ayın içinde yazılıyor. Dolayısıyla ben oruçlu geçirmek istiyorum buyurmuştur. Yani ne var bunda? Niye buna engel olmaya çalışıyorsunuz? Bak bu gece Şaban-ı Şerif'in ilk gecesi. Bu gece. Yine Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki her kim Şaban'ın ilk gecesinde birinci rekatlarında bir Fatiha ve 5 İhlas okumak suretiyle 12 rekat kılarsa Allah Teala ona 12 bin şehit sevabı verir. Kendisine 12 senelik ibadet sevabı yazar. Anasının kendisini doğurduğu gündeki gibi hatalarından sıyrılır. Ve 80 güne kadar üzerine hiçbir hata yazılmaz. Kimde var? Bu kimin kitabında var? Nesefi'nin kitabında var. Kimde var? Safuri'nin Nüzhetil Mecalisinde var. Peki sen bunları zayıf görüyorsun da sen çok sağlam bir adam mısın? Sen çok güvenilir, inanılır bir adam mısın? Her önüne gelene bu İslam'da yok diyor. Sen İslam'ın neyinde haberin var da İmam Nesefi'nin yani kayda aldığı bir şeyi yok hükmünde görüyorsun. Yine Muhammed İbni Hatturit'in Hazretleri'nin nakline göre Şaban-ı Şerif ayının ilk gecesi 12 rekat kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra 15 kere İhlas Suresi okunur. Her kim bunu yaparsa onun amel defterine 10 bin hasene sevap yazılır. 10 bin seyyiye yani günah ondan silinir buyuruyor. Böyle bir Allah dostu böyle bir beyanda bulunuyor. Yani bu ikinci söylediğim ikinci olan şey belki hadis-i şerif olmayabilir. Ama bir Allah dostunun beyanı var. İbadetle, amelle alakalı bir şey gelince ona uyun. İbadet edin. Bak ibadet. Ameldir yani. Bir de ilk gün namazı var. İlk gün namazı var. O da yarın cuma günü. Yani kerahat vaktine sokmadan bunu kılabilirsiniz. Ne okunacak? Fatiha'dan sonra 10 ayetel kürsi ve Şehidallah ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizül hakim. Ali İmran suresinde olan bu şehidallah var ya, onu okuyacaksın. Yani onu bir defa, ayetel kürsiyi 10 defa okuyacaksın. 2 rekat kılacaksın. Yani bu namazı kılana Allah birçok mükafat ihsan eder. Cennette hiçbir gözün görmedik, hiçbir kulak duymadık, hiçbir beşerin de kalbinden geçmedik nimetleri verir. Kendisini dünyanın istenmedik şeylerinden korur, rızkını genişletir, en büyük yani mahşer korkusundan emin kılar. Bunda Muhammed Hakki En-Nazili'nin Hazinetül Esrar isimli kitabında var. Kaynak söylüyoruz ya, o duruma geldik yani. O duruma geldik yani.
Yani bu namazları kılsak ne olur yani? İbadet yahu. İbadet. Yani şimdi hiçbir kaynak bulmasam, hiçbir kaynakta yok diyelim mesela. Geçsem şurada iki rekat namaz kılsam, kendi kafama göre söylesem yani kendi kafama göre. İki rekat namaz kılsam, her rekatta da 50 İhlas okusam günaha mı girmiş oluyorum? Yani bid'at bir şey mi yapmış oluyorum? İslam'da olmayan bir şey mi çıkarmış oluyorum? Namaz kılmak sünnet değil mi? He? Resulullah Efendimiz kılmış. Kuşluk niyetine kıl, evvabi niyetine kıl, teheccüd niyetine kıl. Bugün Şaban-ı Şerif ilk gecesi diye kıl. Yarın Şaban'ın ilk günü diye kıl. Öyle ya. Yani bir kaynak var mı elinizde? Bir hocadan bir şey duydunuz mu? Onu yapın Allah'ın izniyle. Yarın ahirete çıktığınızda hüsrana uğramış olmazsınız. Onu engellemeye çalışanlar hüsrana uğrayacak. Onu engellemeye çalışanlar hüsrana uğrayacak. Namaz kılmanın neresinde bir şey var ya? Oruç tutacak. Orucu yani Recep ayı olmasa, Şaban-ı Şerif ayı olmasa, <clears throat> Ramazan-ı Şerif ayı da olmasa. Yani bunlar zaten belirli bir aylar ya. Şevval'de 6 gün tutmak sünnettir. Şevval'i geçtikten sonra hangi ay geliyor? Zülkade değil mi? Zülkade, Muharrem ayı. Oruç tutmakta ne beis var? Yeter ki Cuma günü tek tutma. Zülhicce geliyor. Orucun en büyük faziletli olduğu ay, gün, ay ve günler. Zülhicce'nin ilk 10 gün oruç tutmakta büyük fazilet var. Peki Zülhicce'nin 10'unu atlatsan, Kurban Bayramı 1. 2. günü geçsen, 5. 6. günü Cuma'ya denk gelmeme kaydıyla oruç tutsan ne sıkıntı var? Hiçbir sıkıntı yok. Muharrem'i geçtikten sonra Safer ayı gelse, Safer'de bunu yapsan veyahut da Rebiül Evvel, Rebiül Ahir gelse bunu yapsan veyahut da Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir gelse bunu yapsan ne sıkıntı var oruçta? Yok. E niye sen Şaban-ı Şerif'in ilk günü orucuna hemen böyle kalkan kaldırıyorsun? Niye bu milletin ibadetlerine engel olmaya çalışıyorsunuz? İtikatla, imanla, inançla alakalı bir mevzu olursa o zaman o hadis-i şeriflerin kriterleri sorgulanabilir. O da benim işim de değil, bu konuşanların da işi değil. O büyük Allah dostlarının işleri yani. Onların işi, büyük alimlerin işi yani. Kardeşim, ya Şaban-ı Şerif geliyor, bütün iblisler piyasaya çıkıyor. Recep-i Şerif geliyor, bütün iblisler piyasaya çıkıyor. Bütün din düşmanları, hoca kisveli adamlar piyasaya çıkıyor. O hocaları bir günde yılbaşı geldiğinde veyahut da 14 Şubat Sevgililer Günü geldiğinde bir gün de onlardan görelim sizi ya. Bir gün de bunları yapmayın dediğinizi görelim kardeşim. Bir gün de faiz haramdır dediğinizi görelim ya. Bir gün de Müslümanlara faydalı bir şey, dünyasına ve ahiretine yarayan bir şey de sizi görelim yani. Niye oralarda görmüyoruz da Müslümanlar şu ayda şu günde namaz kılınacak dediği zaman hemen hop oturup hop hop kalkıyorsunuz? Ya iyi niyetli değilsiniz ya da cahilsiniz. Ama iyi niyetli olmadığınız burada kesin yani. Onun için ya bu gece inşallah Şaban-ı Şerif, yani bu gece 30, şu anda ayın 30'u değil mi? 30 Ocak. Evet. Recep'in son günündeyiz. Bu son gününün ve son Recep'in son perşembesi orucun fazileti hakkında daha evvelce sohbetlerde burada cemaatimize de bize de yani anlatmıştık elhamdülillah. Bugün zaten Recep'in son günün orucun faziletini anlatsak ne olacak? Çünkü yok, bitti. Bir dahaki seneye kadar yani. Artık Recep'le alakalı bir şey anlatamıyoruz. Gecesi de bitti. Ha, bugün akşam ezanı okununca Şaban-ı Şerif gelecek. İnşallah bu namazları kılalım. Yarınki namazı, yarınki Şaban-ı Şerif orucunu ve Şaban-ı Şerif ilk gün namazında kılmaya gayret edelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.